Kütahya Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık'tan sürpriz açıklama. Kütahya Belediye Başkanı Profesör Doktor Alim Işık, belediye meclis toplantısından bir yıl sonra iki bin yirmi dört yılında yapılacak olan yerel seçimlerde tekrar ikinci dönemde de seçilmek için belediye başkan adaylığına resmen yeşil ışık yaktı. Belediye meclis toplantısında Kütahya Belediyesi'nin şehir içi ulaşımda kullanılmak üzere beş adet elektrikli otobüs alımı için kredi çekimi konusunda Belediye Başkanı Alim Işık'a yetki verilmesi konusu görüşmesinde C H P'li meclis üyelerinin belediyenin kredi çekerek borçlandırılması ve bu borçlanmayı iki bin yirmi dört yılında yapılacak olan yerel seçimde göreve gelecek Kütahya Belediye Başkanı ve yönetimi borcu ödemek zorunda kalacağı için karşı olduklarını beyan edince Alim Işık, durun bakalım yeni dönemde de bu borçları yine bizler ödeyeceğiz diyerek bir yıl sonra iki bin yirmi dört yılında yapılacak olan yerel seçimlerde tekrar ikinci dönemde de seçilmek için Kütahya Belediye Başkan adaylığına resmen yeşil ışık yaktı. Alim Işık ayrıca velev ki yeni belediye yönetimi iş başına gelse bile borçları ödeyebilir. Ödeyemeyeceği borç bırakmıyoruz, bırakmayız dedi. Kütahya Belediyesi'nin şehir içi ulaşımda kullanmak üzere beş adet elektrikli otobüs alımı için kredi çekimi konusunda Belediye Başkanı Alim Işık'a yetki verilmesi, C H P Belediye Meclis üyelerinin red oyuna karşı AK Parti, M H P, Kütahya Belediye Meclis üyelerinin oylarıyla kabul edildi.
Bitiyor, yaklaşıyoruz sona doğru ve gelecek olan belediyelere fazla kredi yükü kalsın istemiyoruz.
Merak etmeyin, inşallah hep beraber yine bu kaldığımız yerden itibaren devam ederiz. Sizler de bizler de çalışmaya devam ederiz.
İnşallah kısmet bu. İnşallah kısmet başkanım.
Velev ki değişse bile biz de bizden önce başka arkadaşlardan devraldık.